Arkadaşlar önce odun kesmemiz gerekiyor. Her şeyden önce. Ee, odunumuzu kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Kesiyoruz. Arkadaşlar bu kadarlık yeter bize. Şimdi arkadaşlar odun buraya koyuyoruz ve tahtamız oluyor. Tahtayla crafting table yapıyoruz. Crafting table böyle yapılıyor. Bilmeyenler için. Arkadaşlar önce çubuk yapıyoruz. Çubuk böyle yapılıyor. Önce bir tane kazma yapalım. Kazma böyle yapılır. Önce tahta. Yoksa taşı hiçbir şey kazamaz. Kazmamız olmazsa. Arkadaşlar kazıyoruz. Şimdilik bu kadar yeter. Aslında biraz daha kazsak da iyi olur. <clears throat> Bu kadar yeter. Şimdi bir tane taş kazma yapalım. Şuradan taş kazmada aynı tahta yerine taş koyuyoruz gördüğünüz gibi. Ee, bunları kazalım. Kömür. Kömürler önemli olabilir. İşe yarar yani. Şansımıza çok kömür çıktı. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, demir tahta kazmayla kazılmaz. Sa e, en düşük yani taş kazmayla kazılır.
Bu kadar yeter. Şimdi bir tane kılıç yapalım. Çubuk yapıyoruz. Kesinlikle taş. Evet arkadaşlar. Kılıç böyle yapılıyor. Hmm, aslında balta yapsak bir tane de. Evet, balta böyle yapılıyor arkadaşlar. Üç tane buraya, iki tane çubuk. Ağaç keselim önce. Sonradan da inek varmış. İnek keselim. Yemek lazım çünkü. Evet arkadaşlar.
Bu arada kanalımıza
Bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz.
kanalımız yeni bir
Kanalımız yeni bildiğiniz gibi.
dokuz tane
dokuz tane videomuz var.
görüntü
Bu videoda on oluyor. Eğer yanlış bir şey dersem, yani o kadar da profesyonel video çekmediğimiz için yanlış bir şey dersek şimdiden özür dileriz.
Kanalım iki kişi.
Bir tane daha keselim.
Kanalımız iki kişiyiz.
Kanalımızda iki kişiyiz. Ee, tek kişi olmuyor. Fazla kişi de o, yani sıkıntı oluyor. Ee, arkadaşlar koyun bulursanız e, yatak böyle yapılıyor. Solda gösterdiğimiz gibi. Şimdi oradan ne var? Önce gezelim. Bir şey bulursak. Evet. Devam ediyoruz. Kanalda iki kişi olduğumuz için öleceğim. Şimdi söyleyeyim.
Hı. Şimdi. Evet, şimdi ev yapalım. Bir güzel bir düzlük bulalım önce. Crafting table neredeydi? Şimdi ev yapalım. Taş. Önce bir tane kask yapsam iyi olur. Kask böyle yapılır. Deri. Kaskı gördüğünüz gibi. Küçük, e, bir tane ev yapsak küçük olsa da yeter yani. İlk günü geçirmek için. Bu kadar yeter sanırım. Bu kadar boyu da yeter. Şimdi görünüş amaçlı değil. Şurayı kırsak, böyle yapsak bir şey olmaz. Yani israf oluyor oralara yapsak. Şöyle kapı yapmalık yerimiz şurası. Kapımız buraya olsun. Arkadaşlar kapı yapmak e, sol taraftaki o gösterdiğimiz gibi böyle sonradan da yapacağız zaten, görürüz. Aa, tahta kes. Evimizi yaptıktan sonra daha daha iyi şeyleri de öğreteceğiz.
Aa, bir ağaç daha kessek yeter. Şimdi ev yapmaya geçelim. Ha, önce size bir şey göstereceğim. Aa, yetmiyor, taş kırmamız lazım. Evet. Yemeklerimizi ve demir bulursak demirleri pişirmek için ocak. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Şimdi iki tane odunu e, başka bir şeyle veya odunla pişirirseniz e, mesela kömürünüz olmadığında odun kömürü gelir. Şimdi izleyin. Evet, bu. Kömür yerine de geçebiliyor yani. Evimizi yapmaya dönelim. Şunları da kıralım. Evet. Şey yapmalı. Heh. Evet. Evet. Şimdi. Ee, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, gece oluyor. Ha.
Evet. Küçük bir ev oldu ama olsun. Şimdi daha iyi şeyler öğreteceğiz tabii ki de. Tam yetti. Tamam. Crafting table'la kapı yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Kapı böyle. Şurada boşluk kalacak. Şuralar dolacak. Elimize bir tane ahşap kapı gelir. Böyle yapacağız. Bir güzel gözüksün. Şuraya da bir tane. Tamam. Bugünü geçirmemiz için yeterlidir. Şimdi arkadaşlar size meşale yapmayı öğreteceğim. Altta çubuk, üstte odun. Meş dört tane elimizde meşalemiz olur. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi etleri pişirelim. Şimdi o pişene kadar biz de biraz madene inelim. Belki demir buluruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kömür. Evet. Bunları da kıralım. Bu kadar yeter. Evet. Etlerimiz pişti. Biftek oldu. Arkadaşlar bu videoyu burada sona erdiriyorum. Daha çok video istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın.